Üniversitesi Rektörü, Sayın Türk Reasürans ve DASK Genel Müdürümüz, Sayın DASK Yönetim Kurulu'nun değerli üyeleri, Sayın Jürimiz, Sayın Teknik Danışma Kurulumuz, Sayın hocalarımız ve öğrencilerimiz, kıymetli konuklar. DASK'ın bu yıl 7. kez düzenlemiş olduğu Depreme Dayanıklı Bina Tasarım Yarışması finaline hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Efendim bendeniz alitınaz, dolu dolu geçecek, verimli geçecek ve bir o kadar da keyifli geçecek 4 günlük programımızda sizlerle birlikte 3. yılında bu organizasyonu sunmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Yeni arkadaşlarımızla, yeni mühendislerimizle, yeni tasarımcılarımızla, kıymetli değerli hocalarımızla, özellikle de Türkiye'de bulunduğumuz coğrafyada deprem gerçeğini unutmadan yeni zihinlerle yeni binaları tasarlamak gerçekten sizlerle birlikte çok daha güvenli olacak ve ülkemizi çok daha iyi bir noktaya getirecek.